Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Videomuzun bu bölümünde önceden söz vermiş olduğum gibi çekiliş yapacağım. Videomuzun bu bölümünde önceden söz verdiğim gibi çekiliş yapacağım. Ekranda görmüş olduğunuz 61 level büyülü silah karakterimi abonelerim arasından veya kanala yeni abone olacak arkadaşlar arasından sadece bir kişiye çekilişle hediye edeceğim. Genelde önceki çekilişlerde 55 level'e karakter kasıp içine de 30 wonluk itemleri doldurup bu şekilde çekiliş yapıyordum. Ama bu çekilişin şöyle bir güzelliği var. Skill'leri göstereyim. Keskinlik P, diğer skill'lerde M8, M9. Bunun yanında en önemlisi at skill'i görmüş olduğunuz gibi 21. seviyede. Yani at asker durumunda, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çok rahat bir şekilde farm yapabileceğiniz bir karakter. İlk olarak itemlerimizi tanıtalım. Sonrasında da çekilişe katılmak için yapmanız gerekenlerden bahsederim. Artı 9 dolunay kılıcı, 37 ortalama, 5 kanama, full 4 taşlı. Yine artı 9 5 efsun alaycı kask. Artı 9 5 efsun 1500 EP'li full taşlı yin yang zırhı. Yine artı 9 aslan ağzı kalkan sersemlikli. Artı 9 gümüş bilezik 5 efsun. Yine güzel bir abonos küpe, 15 bıçak, 15 pençe, 6 ok, 6 çift. Efsunları tam yakalayamadım. Kendim attım efsunu. Tam gelmediği için bunu da çekiliş çarına koydum. Artı 4 1500 ep 5 efsun cennetin gözü kolye. Artı 9 deri çizme 1500 ep 3 kritik 5 efsun. 17 yemiş oranı kral kuşağı. Yine buna Ninjam'da VS'de kullanmış olduğum 42 ortalama geyik boynuzu yay emdireceğim. Güzel bir ortalama verir. Şunları da zırhla silah yansıtacağım arkadaşlar. Bugün bir gün boyunca bu çarla sizle beraber içerik çıkaracağım. Yani çekiliş çarıyla bir gün diye metin keseceğim, boss kesmeye çalışacağım. Ve bu çarla yapmış olduğum farm, yani düşürdüğüm beceri kitapları, sandıklar vesaire tamamen çekiliş çarının içinde bırakacağım. Şunları zaten zırhla silah yansıtacağımı söyledim. Yine kafalığımız da var. Bunun da bir günü var ama bunun süresi biteceği için içine şöyle karizmatik sura saç stili aldım. Bunun yanında peti de unutmadık. Görmüş olduğunuz gibi 55 level bir pet var, 6.6 oranlı. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu karakteri çekilişte kazanan arkadaş, oyuna yeni başlayacak kişi, yani hiçbir şeyden para kasamazsa bile gider 3. katta hani birilerine 55 levele, 42 levele veya 61 levele sürekli çar kasma işlemi yaparak haftada çok rahat bir şekilde en az 8-10 won kasacağını düşünüyorum. Tam bir farm makinesi. Dediğim gibi inşallah hak eden birine çıkar. Enerji kristalleri var 84 tane. Bu da herhalde bir 2-3 won eder. Bunları da almayacağım içinden. Yine 1000 tane 1-2 wonluk pelerin var. Şunların tanesi 30-40 M'den satılıyor. Yine bunlar da karakterin içinde kalacak. Bu arada söylemeyi unuttum. Karakterde görmüş olduğunuz gibi bu binekten var diyecektim ama tabii ki yanlış. Asıl bineğimiz nerede bizim ya? Bu binek mi?
Manimiz nerede? Manimizin görmüş olduğunuz gibi 28 gün 2 saat var. Yani bu sizi 1-2 sene götürür. Baksana abi. Harbiden de çok güzel çekiliş çarı değil mi? Neyse biz sözümüzü tutalım. Güzel bir çekiliş çarı yapacağımı söylemiştim. Şu bineğin ticareti var. Bunu isterseniz 1-2 won'a satarsınız. İsterseniz kullanırsınız. Yine kule yaparsanız artı 6 20 ölümsüzlük kask bıraktım içinde. Şunlar da zodyak yaparken falan çıkmıştı işte. Karakterin içinde yine 4 tane hırsız eldiveni artı şebnemler, aura buzruni falan bırakacağım. Başka gösterecek bir şey var mı? Bir de XP yüzükleri falan var. Yine karakterin içinde 3 tane binek var arkadaşlar. Siyah, at. Karakterde sanırım göstermediğim bir şey kalmadı. Neyse manumuza binelim. Bunun yanında karaktere bir haftalık irade yüzüğü de çıkardım. Şimdi kuşakçıya geldim. Görmüş olduğunuz gibi 42 ortalamalı yay kuşağımızı emdirelim. Burada ne diyorduk? Bonus emişi sanırım böyleydi. Kuşağımızı koyalım. Üstüne yayımızı da koyalım. Ve yok edelim bakalım. O değil de ben kazara 56 ortalamalı yayı falan emdirmedim herhalde. 42 ortalamayı emdirdik. Abi çok güzel ortalama zarar verdi baksana. Kuşağımızın son hali 17 emiş oranı, 43 STR, 7 ortalama zarar. Gayet güzel bir kuşak. Bu fazlasıyla işimizi görür zaten. Karakterle farm yapacağım için ikinci envanter diye itemlerin çoğunu depoya aktardım. İtemler depoda olacak bundan sonra. Hani envanterde itemleri geri almış vesaire bazı arkadaşların dikkatini çekebilir. Envanterdeki itemlerin çoğunu depoya bıraktık. Çekilişe katılmak için Estergon metin2 TR ve Zamazon metin2 TR sadece bu iki kanala abone olarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Gayet kolay. Yine çekilişe katılma linklerini açıklama ve yorum kısmında bırakacağım zaten. Bu söylemiş olduğum iki kanala abone olarak çekilişe çok rahat bir şekilde katılırsınız. Yine sizler için şöyle bir güzellik yapalım. Eğer bu çekiliş videosuna artı 2000 like gelirse karakterin içinde çekilişi kazanan arkadaşa artı 5 won para bırakacağım. O da çok rahat bir şekilde irade gücü yüzüğünü çıkarabilir. Gümüş okeyi açabilir ve ticarette kullanabilir. Kafasına göre artık. Eğer bu videoya 2000 like gelirse çekiliş çarının içinde de artı 5 won para bırakacağım. Karakterin item tanıtımını yaptık. Çekiliş şartlarını söyledim. Şimdi farm yapmaya başlayabiliriz. Farm da şöyle olacak. Hani karakteri denemek için Sohan'da 5 tane metin keseceğim. Doyum'da 5 tane metin keseceğim. Belki ikinci kat, üçüncü kat örümcek zindanında karakter dayanıyor mu? Orada bir karakteri sizle beraber deneriz. Şeytan Kulesi'nde bir 10 tane ETP kasarız. Farm böyle, bu şekilde karakteri sizlerle beraber deneyelim. İlk olarak büyülü zırhımızı açalım. Bunlar da zaten kısa sürede G açılır. Karakteri çekilişi kazanan arkadaş. Petimizi çağıralım. Yine 200 tane mor iksir, 200 tane yeşil iksir aldım. Şunlara da basalım. Değil mi?
Metnimizi keselim be. Oo güzel. 2K bir hasar görüyoruz. Bu da çok rahat bir şekilde canımız da oynamıyor zaten. 2K hasarla çok rahat bir şekilde bu metni keseriz. Çok güzel değil mi? Hatta şöyle yapalım ya. Dur bakalım. Belki ETP atar. Hırsız eldivenini takalım. Metni kesmeden eldivenimizi takalım. Bunun yanında yine karakterin 3 gün 6 saat, yani oyuna girdiğiniz sürede gidiyor bu. Oyuna girmezseniz bu sabit kalıyor. Hırsız eldiveni var. Şimdi şunu keselim. Güzel. Hırsız eldivenini takar takmaz ilk ETP'miz düştü zaten. Bakalım ilk metnimizde ne atacak? Okey koleksiyon kartı. Çok güzel değil mi ya? Cidden var ya, bu karakteri kazanan arkadaş yaşadı. Artı 2 taş attı. Bakalım beceri kitabı ne atmış? Sanırım ilk panele gitti. Beceri kitabını almadım ya. Nerede beceri kitabımız? Oo, güçlü beden. İlk beceri kitabımız güçlü beden. Okey koleksiyon. Bayağı bir şey atıyor. Unutmadan şunu çıkaralım. Hırsız eldivenini. ETP'mizi alalım. 2. Kaç ETP attı ya? 2-3 tane ETP attı. Kaburga bıçak. Dur bakalım şunda 10 yarı falan var mı? Yok. Neyse, ilk metnimiz böyle güzel. Türkiye serverinde metin kesmek gerçekten de çok kolay. Zaten kimsenin metin kestiği yok. Keskinliğimizi açalım. Yine büyülü zırh, dehşetimizi açalım. Aslında bunları açmaya gerek yok da. Hırsızın eldivenini de takalım. Kaç ETP düşmüş ya? 2. Bir metinden 2 ETP atıyor sanırım. Şimdi yine deneyelim. 3. ETP'miz düştü. Güzel. Metinlerden düşen beceri kitapları, taşlar vesaire hepsini çarlarda bırakacağım. Bu arada 4. ETP'miz de düştü. Kurnazlık taşı artı 2. Alalım dursun ya. Kıvılcım vuruşu. Başka işimize yarar bir şey var mı? ETP'lerimizi toplayalım. Metin aramaya devam. Sohan'da metin bulmanız için tek yapmanız gereken CH değiştirmek. Bilinmeyen tılsım. Yine yeni başlayan arkadaşlar bunları toplayabilir. ETP'mizi alalım. Bilinmeyen tılsımı en son alırız. Bunlar da para ediyor. 2 tane bilinmeyen tılsım attı. Kristal küpe. Karakterde 2 tane hırsız eldiveni olduğu için droplar da bayağı bir yüksek. Güzel düşüyor. Ama metni hiç can bile oynamıyor. Hani pot basmaya gerek bile yok. Canımız oynamadan metinleri kesiyoruz. Soğutma taşı artı 1 attı sanırım. Beceri kitabı. Bir tane hava alır mıyız? Şiddetli vuruş. Bu da güzel. Bunlar para ediyor ya. Zihinselin beceri kitapları düştü. Bunları en son sizlerle beraber yine bakarız. Neler düştü, neler bitti. Burada para edecek başka bir şey yok. Şu bilinmeyen tılsımı alalım. Dördüncü metnimizde buldum. Bakalım bundan hangi beceri kitabı atacak. Bir tane artı 4 taş alsak güzel olacak ama maalesef şu ana kadar artı 4 taş alamadık. Koleksiyon kartımızı alalım. Bu işimize yarar. ETP'mizi alalım.
Var mı başka bir şey? Kavrama taşı artı 3. Bu da iş yapar. Yine YTP. Bakalım bu sefer hangi beceri kitabı attı. Büyü çözme. Sohan'daki son metnimizi keselim. Sonrasında Doyumvan'a geçelim. Orada katil metni keselim. Sohan'da droplar fena değil ya. Hoşuma gitti benim şahsen. Şu ana kadar 4 metin kestim. 4 beceri kitabı. Bu da 5. Güzel de YTP düşüyor. Bu arada ETP'nin birinci görevini bitirmek üzereyiz. Hatta bitti sanırım. Şunu da alırsam. Son bir tane daha YTP alırsak ETP görevimiz de bitiyor. Öldürücü darbe taşı artı 3. İyi, fena değil. Bu arada ilk korumuzu aldık. Beceri kitabı ne düşmüş? Karanlık koruma dursun. Bilinmeyen tılsımları yine toplayalım. Doyumvan'a geldim arkadaşlar. Genelde buradaki 70 level metinleri ışınlayıcı ile ahşap barikası. Yani şu bölgede olur. İnşallah katil metnini keseriz. Karakter bence dayanır ama dayanmasa da bir şeyler yapmak lazım. Bakalım. Yok ya, yine can fazla oynamıyor. 70 level katil metnini de çok rahat bir şekilde keseceğiz. Hem de demecimiz bayağı bir arttı. 3.7, 3.6, 4K'yı gördük. Can biraz oynuyor ama yine de çok rahat bir şekilde keseriz. Burada da bir 5 tane katil metni keselim. Onları sırasıyla bakalım. Burada düşen ETP Sohan'daki kadar düşmüyor. Sohan'da çok güzel ETP düşüyordu. Ama burada o kadar düşmüyor gördüğüm kadarıyla. Hırsız eldiveni takılı. Kanapı 300-500K ediyor. Bunu da alalım. Beceri kitabı ne verecek? Karanlık taş. Alev yelesini alalım. Ya bunları çekilişi kazanan arkadaş işine yaramazsa atar. Ben olsam katil metni kesmek yerine gider Sohan'da beceri kitabı, taş hem de ETP görevini çok rahat bir şekilde yaparım. Yine ETP'mizi Şeytan Kulesi'ne de gideceğim. Orada da göreceksiniz zaten. Orada da rahat bir şekilde ETP kasarız. Ama gidip de Şeytan Kulesi'nde boş boş ETP kasmak yerine Sohan'da metin keserek hem ETP kasarsınız, hem beceri kitabı, hem taş, hem de eventlerde faydalanırsınız yani, bunu unutmayın. İkinci metnimizi keselim. Canavar taşı attı ama artık kaç göremedim. Güneş yelpazesi. Beceri kitabı. Hava kılıcı. Abi doyumu kötüledim kötüledim. İkinci de hava kılıcı beceri kitabı attı ya. Bu da karakterin içinde yine kalacak. Canavar taşımızı alalım. 10 M ediyor işte ya. Şurada kaç oldu? 7 metin kestik. 7 metinden 15 M kastık. Yani hiç. Para kasması da gerçekten de hem eğlenceli hem zevkli. Üçüncü katil metnimi de buldum. Bunu keselim bakalım. Bundan ne atacak? İki tane ejderha taşı parçasını alırız birazdan. Üçüncü düştü. Güzel. Zihin taşı kağıdı. Yarım ay kılıcı. Droplar fena değil. Metni kırıldım. Evet. Kurnazlık taşı artı 3 alalım. Benim için önemli olan beceri kitabı. Beceri kitabından güzel bir şey atmış olması.
Beceri kitabını aldım mı ben? Yok, almamışım. Bıçak çevirme. 8 tane beceri kitabı kastık. CH değiştirelim. Kesmeye devam. Yeni metnimizi keselim. Yine arkadaşlar sürekli vs videosu paylaşıyorum. 61 level şaman karakteri ve 61 level ninja karakterimin. Bazı arkadaşlar item tanıtımı nerede? İtem tanıtımını görmedik. İtem tanıtımı istiyoruz vesaire. İtem tanıtımını yaptım zaten. Kanaldaki videolar kısmına girin. Bundan bir hafta önce veya 8 gün önceki videoyu açın. 1000 wonluk item tanıtımı diye. O 61 level ninja'nın ve şamanın item tanıtımını bulabilirsiniz. Bu arada abi ne kadar yan kattı ya. Ve dördüncü metnimizi keselim. Hatta dördüncü metnimizi kestik. Unutkanlık ne düşmüş? Ateşli ok. Bunları alın ya. Bunlar para eder. Uçan tılsım. Bakalım başka işimize yarar neler var. ETP alalım. Okey, koleksiyon kartı al. Yine bir ETP daha. Sanırım ikinci kor görevi de bitecek. Ve katilde son metnimizde bulduk. Katil metnini keselim. Bu like'ın sanırım kasatacak bize. Neyse, sıkıntı yok. Son beceri kitabı da ona düşsün ya. Biz zaten içerik çıksın diye kesiyoruz. Bakalım beceri kitabını kime atacak? Bunu da merak ettim bu arada. O 75 levelmiş. Kırılsın. Ruh taşı attı ama kime attı bilmiyorum. Hile mi bu ya? Bak bak yaptığına bak. Beceri kitabını bana mı attı? Göremiyorum ki. Adam çıldıracak, beni yaklaştırmıyor. Hayırdır kardeş? Uçan tılsım. Neyse şuna beceri kitabını atayım da. Ya vs atmak istemiyorum. Kulenin altındaki 75 level boss'u sarı kaplan hayaletini kesmek için geldim. Bunun yerini de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kulenin altında bulunuyor. Bunun yeri sabit zaten. %90 burada oluyor. Bunun içinden şimdi bir sandığımızı alalım. Sarı kaplan hayalet sandığı. Bunu açmayacağım. Çekilişi kazanan arkadaş açar. Ya aslında karakterde bir de bez zehirlemeli falan bir kask olsa, şu kanamayı yedikten sonra zehri de versek hiç can basamaz, direkt ölür. Hani şu an 30-40 saniyede kesiyorsak bir 10-15 saniyede keseriz o şekilde. Ben zaten göstermek için kesiyorum. Hani karakter isteyen arkadaşlar burada sarı kaplan hayaleti keserek de şu sarı kaplan hayaleti sandığı elde ederler. Bu da 1M'den falan satılıyor. Düşmeme gibi bir ihtimal yok. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sandığımızı da alalım. Şuraya da pot koyayım da sürekli yeri taşımayalım. Çarımızı örümcek zindanı ikinci kata getirdim. Bakalım zindanda dayanıyor mu? Burada dayanıyorsa gerçekten de efsane olur. Çünkü oyunda en kolay para kasma yeri burada. Abi can oynamıyor. Yok böyle bir şey. Gelin bakalım. Bu karakter 3. katta da dayanır böyle giderse, baksana. O değil de karaktere level aldırmayalım. O yüzden zaten karakter loncada bulunuyor. Şuradan bir komple bir XP bağışını yapalım. Diğer odaya geçelim. Harbi ben karakteri bu kadar beklemiyordum arkadaşlar. Şu an ikinci kat büyük odadayız. Burada da dayanırsa gerçekten de efsane.
Ve görmüş olduğunuz gibi can oynamıyor bile. Hani oynasa oynamıyor abi, baksana. Gerçekten de müthiş karakter dizmişik. İnşallah hak eden birine çıkar. Zehirli örümceği keselim. Bundan da bir tane sandığımızı alalım. Şunu şuraya koyalım. Sandığımız buraya gelsin direkt. Haydi ve kraliçe örümcek sandığımızı da aldık. Sizlerle beraber 3. kata giriyorum. 3. katta da dayanırsa başka diyecek bir şey bulamıyorum yani. Ne yapalım abi? 3. katta da dayanıyorsa simya da yok çarda. O değil, simya değil. Karakterde bir de 30 böcek olsa karakterin herhalde hiç pota falan gerek kalmayacak. Yine arada az canımız oynuyor ama hiç pota bile gerek kalmayacak. Şu an 3. kattayız. Şurada bayağı bir slot var. Şurayı bir çekelim. Yine şebnemlerimiz vesaire basalım. Görmüş olduğunuz gibi 3. katta da karakterimiz rahat bir şekilde dayanıyor. ETP OK koleksiyon kartını toplamayacağım şimdilik. O değil, can gitmeye başladı. Abi ne oldu? Bir ara canımız hızlı gitti. Sonra hızlı bir şekilde toplandı. Eğer arkadaşlar bu karakter bedensel olsaydı şu an ölmüştü. Sırf büyülü sura olduğu için, tamam mı? Sırf büyülü sura olduğu için tekrardan HP'yi hızlı bir şekilde doldurdu. Kendini tedavi etti. Sizin anlayacağınız şekilde. Şu oda, oha. Burada da insan gibi bir slot yok. Baksana. Burayı da keselim. Köyümüze geri gidelim. Karakteri denemediğim yer kalmadı. Yine ayrıntılı olarak kapanış videosunda muhabbet ederiz. Şu slotlar komple bir çıksın. Hatta çıkmaya başladı bile. Şunları toplu bir şekilde çekelim. Pelerin yüklü miktarda var zaten. Son bir tane ejderha taş parçası düşürünce gideceğim zaten. Kardeş dalma ya. Son bir tane ETP alıp gideceğim. Son bir tane ETP düşünce gideceğim dedim ya, ETP düşmemeye başladı. Bunun da işi güzel. Ben çekiyorum, o kesiyor. Neyse şurayı çekelim. Gelir o birazdan, buraya damlar. Şu an görmedi sanırım, yeni gördü. Okey koleksiyon ve ETP görevimiz. İkinciyi de bitirdik sanırım. Bakalım. Aynen. İkinci korumuzu da elde ettik. Buradan kardeşimize de selam olsun. O da aslında biraz çöktük ama dur buna bir 10M verelim. 10M vereceğim ama bununla biraz şakalaşalım ya. Al reis. 10M para koydum. Şimdi tam parayı basacağım. O da kabule basacak. Aki'yi koyalım. Abi harbi oldu ama baksana. <laughs> 10M vereceğim sandı. Neyse akik de hediyemiz olsun. Güzel numaraydı ama. Bunu arada yapın, benim hoşuma gidiyor. Adam kazayla verdi sandı sanırım. Hiç insan bir teşekkür eder ya. Kardeşim kazayla 10M verdim. Geri verir misin? Eğer parayı arkadaşlar bana geri verirse tamam mı? Bu arkadaşa 1 won vereceğim. Siz de şahitsiniz. Git diye vermedim mi? Yok, kazayla verdim. Eğer dediğim gibi bu arkadaş bana o 10M'i verirse ben bu arkadaşa 1 won vereceğim geri.
Helal olsun. Dur, kabule basmadı. Kabule bassın. Eğer 10 emi verirse bana tekrar geri, bu arkadaş bir won'u hak ediyor. Bu dürüstlüğünden dolayı. Aynen. Dur. Bir won'u verelim arkadaşa. Bir won daha. Al reis. Hediyem olsun. Harbi oyunda böyle dürüst insanlara ihtiyaç var. Ben Estergon, belki tanırsın. Bilmiyorum ya, öyle çok tanıyanımız yok ama yine 3-5 kişi tanıyor bizi. Tanıyormuş arkadaş bak. Güzel be, bizi tanıyan da varmış oyunda. Daha 2 gün önce izledim. Buradan arkadaşımıza da selam olsun. Gerçekten de adam gibi adammış. Ben levele bakmam zaten. Neyse arkadaşlar, yavaştan buradan topuklayalım. Son olarak 3. kat, 2. kat, orada da bir karakteri deneyelim. Videomuzu sonlandıralım. Buradan tekrardan arkadaşımıza selam olsun. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İtem tanıtımını yaptık. Elimden geldiği kadar karakteri dizmeye çalıştım. Bunun yanında yansıtılacak itemleri yansıttık. Sohan'da, doyumda metinlerimizi kestik. En son karakterimizi örümcek zindanı. Düşük level ne yapar? Karakter kasar dedim. 3. katta büyük odada karakterimizi denedik. Can oynamıyor zaten. Çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde bu karakterle para kasabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişe katılmak için Estergon metin2 TR, ikinci olarak da Zamazon metin2 TR. Bu iki YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve bu videoya elinizden geldiği kadar like atmaya çalışıyorsunuz. İnşallah karakteri oyun oynamayan, ihtiyacı olan bir arkadaşa çıkar. Bugün bu çekilişi videoyu izledikten sonra linkleri açıklama ve yorum kısmında bulacaksınız zaten. Umarım karakter hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince karakteri dizmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese saygılar.